Aa, Remzi, bu gürültüleri duymuyor musun? Ne yapıyorsun sen öyle? Ne gürültüsü Kadriye, ben bir şey duymuyorum. O elindeki defter de ne? Hiç. Boşum ya işte. Eski defterleri karıştırıyorum. Remzi, hakikaten boşsun yani ha. Bak, boş deftere bakıp bakıp öyle duruyorsun. Kalk kalk, şu gürültü nereden geliyor bir araştır bak bakalım hadi. Kadriye ya, aklım eskilere gitti biliyor musun? Aha, biz çocukken neler yapardık değil mi? Koşup oynardık, kalelere goller atardık ve bir sürü şekerler yerdik. Remzi, ne şekeri ne golü, bu gürültüler nereden geliyor? Gidip baksana hadi. Üf Kadriye ya, şurada romantik romantik takılıyorum. Geldin tepeme, gürültü de gürültü. Ben bir şey duymuyorum diyorum. Oha diyorum, başka da bir şey demiyorum. Evin ortasına Necati düştü. Duvarlar yıkıldı. Sen hala bir şey duymuyor musun Remzi? Necati, bizim evin ortasında bir duvarla birlikte ne işin var acaba? Özür dilerim Remzi. Biraz tozu dumana boğdum ama gelişim muhteşem oldu değil mi? Necati, bu bütün evin temizliği sana ait, haberin olsun. Ne işin var gerçekten bizim evin ortasında? Kadriye, bu duvarı sizin evin önünde buldum. Getireyim derken kapıdan sığmadı. Ben de bacadan gireyim dedim. Necati, o da ne öyle? Duvarın üzerinde börtü böcek mi var yoksa? Bir dakika bir dakika, rahat gözükmüyor. Şöyle bir kaldırayım. Necati, son nefesini oynuyorsun he. Bu pis duvarı niye bizim eve getirdin? Çünkü bunu Uyuz Tanju ile birlikte bulduk. Tam da sizin evin önünde duruyordu. Ama Remzi baksana ne kadar da güzel değil mi? Renkleri, üzerindeki zincirleri hepsi harika gözüküyor. Ayrıca Uyuz Tanju'nun dediğine göre bu duvarın özel güçleri varmış. Ay Necati, altı üstü duvar işte. Özel gücü olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Öyle deme Kadriye ya. Biliyor musun? Rivayetlere göre elini duvarına sürdükten sonra yüzüne de sürersen gençlik iksiri oluyormuş. Efendim, birisi gençlik iksiri mi dedi? He Necati, şimdi çık bakalım işin içinden çıkabiliyorsan. Evet evet Peyami Baba, gerçekten bak. Sen şu duvara elini yüzünü bir sür bakalım neler olacak. Hurafe bile olsa bunu duymak çok güzel bir şey Necati. Dur bir deneyeyim bakayım. Şöyle yüzümü gözümü süreyim. Ellerimi de süreyim. He, oldu mu oldu mu? Peyami Baba, sen bakma böyle söylentilere ya. Boşu boşuna heveslenme. Hadi git üstünü başını giyin, üşüteceksin. Bak hava soğudu. Aa Necati, farkında mısın? Ev sallanıyor. Ay ne oluyor böyle? İmdat! Peyami Baba, Peyami Baba yere düştü. Peyami Baba? İnanmıyorum. Peyami Baba siyah beyaz oldu.
Sonunda haklı çıkmak çok güzel bir şeymiş. Peyami Baba gençliğine geri döndü. Necati ne diyorsun Allah aşkına? Gençliğine geri döndü evet, ama onun zamanında renkli çekim olmadığı için siyah beyaz oldu. Remzi ya, gerçekten işe yarıyorsa senin o hatıraları tekrar yad edelim mi, ne dersin? Elimize birer tane şeker alıp lollipop lollipop yeriz. Çocukluğumuzu tekrar yaşarız. Bize de olur mu dersin Kadriye? Bakarsın olur Remzi. Hadi gel gel. Kendimi çok dinç ve genç hissediyorum. Ay bu duvarı çok sevdim, çok sevdim. Gideyim de biraz parktaki arkadaşlarıma hava atayım en iyisi. Sür sür Remzi sür. Eline yüzüne sür. Hadi. Ay burada da örümcekler var galiba. Akrep mi ne o öyle? Neyse canım, gençliğe değer herhalde. Hadi biraz daha sür sür. Kadriye ya, inşallah doğru bir şeyler yapıyoruzdur. Heh, ben de sürüyorum bak, haberin olsun. Remzi Remzi bak, biz de sallanıyoruz. Herhalde gençleşeceğiz şimdi. Çok fena sallandık ama değil mi arkadaşlar? Bakayım gençleşmeyi başarabildiniz mi? Remzi, Kadriye. Kendimi çok fena hissediyorum Necati. Üzerimde bir kırıklık, bir yaşlılık var sanki.
Kadriye, neredesin? He, orada mısın? Dur yanına geliyorum. Remzi her zamanki gibi çok ağırsın. 2 saatte yürüdün 2 adımlık yolu ha.
Eyvah canım arkadaşlarım, ne oldu size böyle? Sanki 80 yaşında dedeyle nene olmuşsunuz.
Bizim plan tutmadı Remzi. Şimdi ne olacak peki? Hiç bilmiyorum Kadriye. Ah Necati ah, hepsi senin yüzünden. Peyami Baba genç oldu. Bizse yaşlı. Peki şimdi o kadar işi kim yapacak? Çocukları okula kim götürecek getirecek? Peki ben işe nasıl gideceğim? Kadriye sen nasıl yemek yapıp bulaşık yıkayacaksın? Eyvah! Remzi nereye gidiyorsun? Allah'ım koşamıyorsun bile. Ağır ağır kaçıyorsun göğe. Dur beni bekle.
Siz yaşlandığınıza göre bence bu saatten sonra size Peyami Baba bakabilir. Ben gideyim de parkta onu arayayım en iyisi. Peyami Baba.